Selam aleyküm. Nasılsınız? Allah razı olsun. Sağ olasın abi. Teşekkürler. Merhabası. Merhaba. Şeref vermişsiniz. Merhaba. Şeref vermişsiniz. Biraz uzun olacak ama. Abi Ehlen ve sehlen. Sağ olasın. Hayratını. Sağ olasın. Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen Berat Bey. Abi. Abi hoş gelmişsiniz.
Başkanım hayırlı olsun.
Abi Allah razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Abi hoş gelmişsiniz. Şeref vermişsiniz. Allah razı olsun abi. Sağ olun. Teşekkürler. Orada da mı yol vardı değil mi? Olsun, sağ olun. Teşekkürler. Merhabalar, hoş gelmişsiniz. Abi hoş gelmişsiniz. Abi hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Allah razı olsun. Arkadaşlar kolay gelsin. Hayırlı görevler diliyorum. Sercan'da, Sercan'da.
Başkan Allah hayırlı olsun.
Ehlen ve sehlen dayı. Hoş geldiniz. Sağlığın nasıl? Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba. Sağ olun. Mehmet abi hoş geldin. Merhabalar. Sağ olasın. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Başkanlarım, e, Cumhuriyet Halk Partili üyeler, hepiniz hoş geldiniz devir teslim törenimize. E, malumunuz e, genel merkez e, geçici bir e, kurul e, oluşturdu ve atadı. Bununla ilgili olarak e, önceki dönem yöneticilerimizden e, Ahmet Buda e, il yönetimini temsilen aramızda ve devir teslim törenini e, atanmış olan yeni il başkanımız e, Mimar Ferhat Karadağ teslim edecektir.
Gülümseyin biraz.
Çok sağ olun başkanım.
Ve il yöneticilerimizle birlikte dört yıl bu görevi yapan arkadaşlarımıza özellikle sizlerin huzurunuzda onlara minnettarım, teşekkür ediyorum. Ve yeni gelen değerli arkadaşımıza da başarılar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman bayrak değişimine hazır olan bir partidir. Hiçbir zaman küskünlük, dargınlık olmaz. Hep birlikte partiyi büyüteceğimize inanıyorum. Değerli merkez ilçe başkanlarım ve değerli ilçe başkanlarım. Herkes burada. Nefes kesiyor. Onun için bugün gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlu günüdür. Hiçbir zaman bayrak değişiminde hiçbir zaman eksikler olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili olarak on yedi yıldan sonra seçilen bir milletvekiliyim ve on yıl bu bayrak yarışını hem tensip eden hem devam eden bir il başkanıydım. on yıl il başkanlığı yaptım. Ondan sonra milletvekili oldum. dört yıldır milletvekili görevimi sürdürüyorum. Bölgeme hizmet yapmak istiyorum. Doğu ve Güneydoğu'da eksiklerimizin tamamı, bizler her yere gidiyoruz. Şu anda seksen bir ilde milletvekilleri çalışıyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Ben arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hep birlikte Urfa'yı büyüteceğimize inanıyorum. Hiçbir zaman buradadır, yanlarımdadır. Onlara açık ve net söyleyeyim. Şeye kapılmasınlar, heyecana kapılmasınlar. Ya işte biz göreve geldik, bu böyle olur, bu şöyle olsun demesinler. Hep birlikte bizim merkez ilçe başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza ve değerli Urfa halkıyla iyi çalışsınlar, partiyi büyütsünler. Bir milletvekili olacağı yerinde beş milletvekili olsun, sekiz milletvekili olsun. Eğer bizim karşımızda iktidar parti bugün sekiz milletvekili çıkarmışsa, Cumhuriyet Halk Partisi sekiz milletvekili niye çıkartmasın? Onun için milletvekilliğine de herkese yer vardır, belediye başkanlığına da herkese yer vardır, meclis üyelerine de herkese yer vardır ama biz hep birlikte çalışacağız. Çalışmadığımız müddetçe bu kameraların önünde poz vermekle siyaset olmaz. Onun için Şanlıurfa için gelen arkadaşlarımız, eski arkadaşlarımız, eski yöneticilerimiz, şu andaki yöneticilerimiz, merkez ilçe başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız hep birlikte el ele vererek partiyi büyütmek için çalışacağız. Allah'ın izniyle önümüzdeki seçimlerde çok az kala bir süreç var. Bir yıl süreç içerisinde partiyi daha büyütüp dediğim gibi bir milletvekili yerine sekiz milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi çıkarsın. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hepinize de başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa'da daha büyüyecek diye inanıyorum. Saygılar sunuyorum.
Milletvekilimiz, ilçe başkanlarımız ve yeni atanmış müteşebbis heyetimize burada olan arkadaşlara şükranlarımı sunar. Çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi güçlü bir parti.
İnanıyorum ki biz yönetim, yeni yönetim olarak ilçe başkanlarımızla, sayın vekilimizle ve yöneticilerimizle ve tüm Urfa halkımızla bir olacağız. Gerçek manada halkın partisi konumuna getirmeye çalışacağız ve buna da inanıyoruz. Ben tekrar e, bizleri kırmayıp buraya geldiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca sayın vekilime, ilçe başkanlarıma ve yönetim kurulu üyelerine tekrar teşekkür eder, hepinize saygılarımı sunarım.
Şanlıurfa İl Örgütü olarak bugüne kadar hizmetlerimizi yaptık. Bundan sonra da yapacak arkadaşlarımıza görevimizi bayrak olarak bugün devrediyoruz. Tüm arkadaşlara saygı, sevgi, hürmetler verin.
Söze başlamadan önce yeni bir dönemin başlangıcı bizleri kırmayıp toplantımıza iştirak ettiğiniz için siz değerli basın emekçilerine çok teşekkür ederim. Malumunuz ki memleket uzun bir süredir suskunluk sarmalında can çekişmektedir. Tarihin başladığı bu kent adeta kaderine terk edilmiştir. Üyesi olmaktan gurur duyduğum kıymetli arkadaşlarımızın tensipleriyle başkanlık görevini onurla sürdürdüğüm Mimarlar Odası bünyesinde inanç ve dirayetle Urfa'nın değerlerini korumak ve şehrimize reva görülen talanı önlemek için var gücümle mücadele ettim. Bugün yine bu şiarla Halk Partisi'nin çatısı altında aynı mücadeleyi bu kez yalnızca mimari konularda değil, her alanda sürdürmeye devam edeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi kendi bağımsızlık mücadelesini başarıyla yürütmüş, bu şehrin dinamiklerinde varlığını ve gücünü her daim korumuştur. Yola beraber çıktığımız arkadaşlarımızla Halk Partisi'nin Urfa'da yeniden sahip olduğu güce kavuşturacağız. Önümüzde meşakkatli bir yol olduğunun farkındayız. Zorluklar inşallah bize yoldaştır. Urfa'nın hak ettiği itibara, insanımızın ise ihtiyacı olan refaha kavuşması bizlerin en asli görevidir. Rabbim Hakka yardım etsin. Birlikte yola çıktığımız arkadaşlarımızın hepsi çok kıymetli ve mesleki yaşamlarında başarılı. Listemizi oluştururken dikkat ettiğimiz en önemli kriter, ala, görev alan dostlarımızın Urfa'yı ve Urfalı'yı en iyi biçimde temsil edecek isimler olmasıydı. Bunu başardığımıza inanıyorum.
Çıktığımız her platformda hiçbir soru işareti bırakmadan kişisel çıkarın söz konusu olmayacağını bilerek Urfalıların talebi bu diyebilecek bir ekip kurduk. Ahlak ve etik dışına çıkmadan hakkıyla yönetmek için Bismillah dedik. Urfalı siyasi kutuplaşmanın tarafı olamaz. Bizler birbirimizin komşusu, dostu, akrabasıyız. Damları bitişik, sokakları dar, gönlü geniş. Üzüntüsü ve sevinci ortak insanlarız. Şehrimiz büyüdü belki. Damlarımız ayrıldı. Ancak yüreklerimiz hala birdir. Birlikte başaracağız. Öğrencimiz, işçimiz, çiftçimiz geleceği için kaygılanmasın diye başaracağız. yetmiş yaşını devirmiş amcalarımız, teyzelerimiz bayat ekmek kuyruklarına mecbur kalmasın diye başaracağız. Faturaları dağ gibi büyümüş esnafımız ekmek teknesini kaybetmesin diye başaracağız. Urfa'mızın yeni bir umuda ihtiyacı var. Sahipsiz denmesin artık bu memleket için. Çıktığımız bu yolda bütün uğraşımız bunun içindir. Değerli basın mensupları, bugünden itibaren Urfalı susmayacaktır. Haksızlığa göz yummayacaktır. Ranta sessiz kalmayacaktır. Değerleri ve inancı için yaşayan bizler asla memleketin oy deposu olarak görülmesine izin vermeyeceğiz. Harran'da, Siverek'te, Akçakale'de, Birecik'te, Suruç'ta, Bozova'da, Ceylanpınar'da, Hilvan'da ve her Halfeti'de, her sokakta olacağız, her kapıyı çalacağız. Urfalı bütün hemşerilerimizle bir olacağız. Urfalı'ya rağmen kimsenin Urfa hakkında karar almayacağını net bir biçimde ortaya koyacağız. Allah şahittir, çok çalışacağız. Memleket bize şirin, mücadelemiz bir mirastır. Halk fırkasında bugüne partimizin çatısı altında her ter döken, her Ferhat'ın giydiği aynı hırkadır. Mirası bugüne dek emekleriyle yoğurmuş, alın akıyla taşımış her kademeden partilimize teşekkürü bir borç bilirim. Bu bilinç ve sorumlulukla ekibimizin ve çalışmalarımızın şehrimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yürü başkan, arkanda biz varız. Halkız, güçlüyüz.
Teşekkürler.
Geçecek, geçecek, her şey geçecek.
Teşekkürler inşallah.
Acılar bitecek, düzen değişecek. Halkça bir düzen gelecek.